Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hollanda Parlamentosu, Avrupa Birliği'nin Türkiye ile Gümrük Birliği Anlaşması'nda güncelleme yapmasını, Kavala ve Demirtaş'ın serbest bırakılması yönündeki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanması şartına bağlayan tasarıyı kabul etti. Eski A B Türkiye raportörü olan Hollandalı Vekil Kati Piri ile Hollanda Parlamentosu'nun ilk Süryani Vekili İsa Kahraman'ın ortak önergesinde, Demirtaş ve Kavala'nın serbest bırakılmaması halinde Hollanda'nın Türkiye ile Gümrük Birliği Anlaşması'nın modernizasyonunun A B'de görüşülmesini bloke etmesi çağrısı yer almıştı. Piri, X hesabından yaptığı paylaşımda, önergesinin kabul edildiğini söyledi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakılmasına ilişkin kararları uygulanmadan, Türkiye ile Gümrük Birliği modernizasyonu mümkün değil. Hollanda Parlamentosu, İsa Kahraman ile beraber verdiğimiz önergeyi A B Konseyi öncesinde kabul etti.